Orbital Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası S Testi Titrasyon Test sekiz ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda sıfır virgül bir molar hidroklorik asit çözeltisi üzerine sıfır virgül bir molar sodyum hidroksit çözeltisi damla damla ilave ediliyor. Bu olayla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Büretteki sodyum hidroksit çözeltisinin pH değeri O H iyonu verilmiş. O H iyonu verilmişse P O H değerini bulabiliriz. Eksi logaritma sıfır virgül bir, on üzeri eksi birden bir çıkar. Tüm çözeltilerde pH artı P O H on dört yapacağı için pH değeri on üç çıkar. Erlendeki çözeltinin pH değeri zamanla azalır. Erlende ne var? Hidrojen artı bir iyonları var. Bunun üzerine baz ilave ediyoruz. Asitten gelen hidrojen artı bir iyonlarıyla bazdan gelen hidroksit eksi bir iyonları suya dönüşecek. Yani erlendeki çözeltide bulunan hidrojen artı bir iyonun derişimi azalır. Onun derişimi azalınca pH değeri artar. Yanlıştır. Erlendeki çözeltinin hacmi başlangıçtakinin iki katına ulaştığında hidrojen iyonun derişimi on üzeri eksi yedi olur. Arkadaşlar asitten gelen hidrojenle bazdan gelen hidroksit iyonların mol sayıları birbirine eşit olduğunda tam nötrleşme gerçekleşiyor. pH değeri yedi oluyordu. Dolayısıyla bunların gördüğünüz gibi her ikisinin de hidrojen ve hidroksit iyonların molariteleri aynı. Molarite eşittir N bölü V'de hacim ve molariteleri aynı ise o zaman mol sayıları da aynıdır. Onun için pH değeri yedi olur. İkinci sorumuzda yukarıdaki şekilde yirmi beş santigrat derecede kuvvetli bir asit olan H X'in iki litrelik sulu çözeltisinin sıfır virgül bir molar sodyum hidroksit çözeltisi ile titrasyon eğrisi verilmiştir. Buna göre kullanılan asitin başlangıç molaritesi nedir? Dönüm noktasında, eşdeğerlik noktasında arkadaşlar molarite asit çarpı hacim asit çarpı tesir değerli asit eşittir. Molarite baz çarpı hacim baz çarpı tesir değerli baz olur. E, molarite asit belli değil, onu arıyoruz. Hacim asit iki litre iki bin mililitre. Tesir değerli asitler için suya verdikleri hidrojen iyonu sayısıdır. bir. Molarite baz sıfır virgül bir, hacim baz yüz mililitre grafikten tespit ettik. Tesir değerli baz, bazlar için suya verdikleri hidroksit iyonu sayısı tesir değerliğini belirler. Buradan molarite asit sıfır virgül bir bölü yirmi çıkar. O da beş çarpı on üzeri eksi üç molardır. Üçüncü sorumuzda yüz mililitre sıfır virgül sıfır bir molar hidroklorik asit içeren bir çözelti sıfır virgül bir molar potasyum hidroksit çözeltisiyle titre ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Asitin başlangıç pH'ine bakalım arkadaşlar. Hidroklorik asit kuvvetli bir asit olduğu için hidrojen artı bir, klor eksi bir. sıfır virgül sıfır bir molarda sıfır virgül sıfır bir molar hidrojen iyonu oluşur. O zaman pH değeri eşittir. Eksi logaritma hidrojen artı bir iyonlarının derişimi dersek pH değeri iki çıkar.
Eşdeğerlik noktasında on mililitre potasyum hidroksit çözeltisi kullanılmıştır. Molarite asit sıfır virgül sıfır bir molar, hacim asit yüz mililitre eşittir. Pardon, tesir değerli asit bir, e, molarite baz sıfır virgül bir molar. Kullanılan bazın miktarı tesir değerli baz, suya verdiği hidroksit iyonu sayısı bir olacak. Arkadaşlar buradan şurada gider sıfır bir kalır ve hacim baz on mililitre çıkar. İkinci öncülümüz de doğrudur. on bir mililitre potasyum hidroksit çözeltisi kullanıldı. Ortamın pH değeri yediden büyük olur. Bakın on mililitrede tam nötrleşme gerçekleşiyor. pH yedi oluyor arkadaşlar. Siz buraya bir mililitre daha baz ilave ettiğiniz için artık pH değeri ne olacaktır? yediden daha büyük olacaktır. Çünkü ortam baziktir. İfade doğrudur. Dördüncü soruda aşağıdaki deney setinde erlen içerisine birkaç damla fenolftalein damlatılıyor. Bunlara indikatör diyoruz arkadaşlar. Daha sonra büretin musluğu açılarak erlen içerisine yavaş yavaş hidroklorik asit ilave ediliyor. Bu işlem sırasında aşağıdaki hacimlerle, hacimlerde H C L eklendiğinde erlendeki çözeltinin rengi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış olur? Tam nötrleşmede arkadaşlar rengin ne olduğunu bir bulalım isterse. Yani işimizi bir oradan bakalım tam nötrleşme esnasında. E, sodyum hidroksit sıfır virgül bir molar elli mililitre. Dolayısıyla sodyum hidroksitin tesir değerliği bir, yapısında bir tane O H içerdiği için asit sıfır virgül iki molar. E, ne kadar asitten harcayacağım ben tam nötrleşme anında, pH'in yedi olduğu anda? Tesir değerliği de bir tane hidrojen içerdiği için birdir arkadaşlar. Buradan asitin hacmi yirmi beş mililitredir. Yani ben asitten yirmi beş mililitre harcadığım anda ortam nötr olur arkadaşlar. Evet, bu, bu benim için artık bir sınır. pH değerim yedi olur. Bakalım şimdi H C L eklemeden önce ortam bazik. Bazik olduğu için hemen bakalım. Bazik ortamda pembe renklidir. Doğru. yirmi mililitre yirmi beş mililitreden daha küçük. Ortam halen daha bazik. Tam nötrleşme gerçekleşmedi. otuz mililitre yirmi beş mililitreden daha büyük. Artık tam nötrleşme gerçekleşti. Daha fazla asit ilave ettik. Ortam asidik. Rengimiz asidik ortamda renksiz. Pembe renk ifadesi yanlıştır. elli mililitre ortam yine asidik, renksiz. elli beş mililitre yirmi beş mililitreden fazla olduğu için artık asit fazla. Ortam asidik, renksiz olur. Beşinci soruda yirmi beş derece H C L çözeltisi sıfır virgül bir molar potasyum hidroksit çözeltisine titre edildiğinde pH değerine eklenen potasyum hidroksit çözeltisi hacmine göre değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? Şimdi hidroklorik asit e, potasyum hidroksitle titre ediliyor. Potasyum klorür ve H iki oluşacaktır zamanla.
Eşdeğerlik noktası bize verilmiş. elli beş mililitre ilave edilmiş. H C L çözeltisinin hacmi kırk beş mililitredir. Bakalım eşdeğerlik noktasından H C L çözeltisinin hacmini bulabiliriz. Çünkü eklenen potasyum hidroksit eşdeğerlik noktasından sonra artık artan kısım olacak. E, pH'i belirleyen o olacaktır arkadaşlar. E, öncelikle eklenen H C L çözeltisinin e, ek, e, başlangıçtaki H C L çözeltisinin hacmini bulalım. Molaritesi pH değeri bize verilmiş. E, pH değeri bir ise hidrojen artı bir iyonu derişimi on üzeri eksi birdir. on üzeri eksi bir olduğuna göre hidroklorik asitte bir tane hidrojen olduğu için hidroklorik asitte sıfır virgül bir molardır. sıfır virgül bir molar çarpı e, hacim asit çarpı tesir değerli asit eşittir. Molarite baz sıfır virgül bir molar çarpı eklenen baz kırk beş mililitre çarpı tesir değerli bazdan buluyoruz. Buradan arkadaşlar asitin hacmi kırk beş mililitre demek ki başlangıç itibariyle. Grafikteki pH değeri x on üçtür. Şimdi grafikteki değerimizi hesaplayalım arkadaşlar. Başlangıçta kırk beş mililitreydi asidimiz. E, sıfır virgül bir eşittir molaritesi N bölü sıfır virgül sıfır kırk beşten. Burada dört buçuk on üzeri eksi iki, dört buçuk çarpı on üzeri eksi üç mol hidroklorik asit başlangıçta var. Ne kadar ilave ettik biz arkadaşlar? elli beş çarpı on üzeri eksi üç mol ilave ettik. Bu tamamen tükendi. kırk beş, dört buçuk çarpı on üzeri eksi üç mol. Buradan harcanan miktar. Geri kalan miktarı artan miktar olacak. sıfır virgül bir eşittir N bölü elli beş, sıfır virgül sıfır elli beşte. N eşittir beş buçuk çarpı on üzeri eksi üç mol başlangıçta baz vardı. Bunun dört çarpı on üzeri eksi üç molü, dört buçuk çarpı on üzeri eksi üç molü titrasyonda kullanıldı. Eşlenik noktasına kadar. Geri kalan kısmı arttı. Yani ne kadar? on üzeri eksi üç mol bazdan artmış oldu. Artan bazın molaritesi on üzeri eksi üç mol bölü artık çözeltinin toplam hacmi olacak. elli beş mililitre biz bazdan ilave ettik. kırk beş mililitre de asitten vardı. yüz mililitre yaptı. sıfır nokta bir buradan on üzeri eksi iki molar yapar. Tabii ki bu baz. Baz potasyum hidroksit. Bir tane hidroksit var. Bu aynı zamanda hidroksit iyonunun da derişimidir. O zaman P O H değerini bulabiliriz. on üzeri eksi, e, eksi logaritma on üzeri eksi ikiden iki çıkar. Tüm çözeltilerde pH artı pH eşittir on dört olacağı için pH değeri on iki yapar. Başlangıçtaki hidroklorik asit çözeltisinin derişimini hesapladık arkadaşlar. Şurada. Yanlış olan sorulmuş. Altıncı soruda bromtimol mavisi boyar bir maddedir ve asit baz indikatörü olarak kullanılır. Bromtimol mavisinin renginin pH ile değişimi yukarıdaki gibidir. Bromtimol mavisi damlatılmış yüz mililitre sıfır virgül bir molar nitrik asit çözeltisine. Asit çözeltisi. O zaman pH bu tarafta olduğuna göre rengi sarı olacak arkadaşlar. Başlangıç itibariyle. Rengimiz sarı.
Evet. Şimdi bunun tam nötrleşme anını biraz önceki soruda çözmüştüm hatırlarsanız. Bulalım. Buna göre ilave edilen kısımları fazla az şeklinde yorumlayalım. Asitimiz sıfır virgül bir molar. yüz mililitre gerekli asitten yüz mililitre kullanıyoruz ve tesir değerliğimiz bir eşittir. Bazımız sıfır virgül iki molar. Ne kadar gerekli bazdan dönüm noktası için? Tesir değerli bir. Buradan iki dersek bazdan elli mililitre. Bazdan elli mililitre ilave ettiğimizde nötrleşme gerçekleşiyor arkadaşlar. Bakın nötrleşmenin aralığında da rengimiz tam yedi, pH'in yedi olduğu noktada e, rengimiz nedir arkadaşlar? Yeşil renktir. Buna göre yirmi mililitre ilave edersek yirmi mililitre elli mililitreden bayağı az. Onun için de nötrleşme gerçekleşmez. Rengimiz sarı olur. Rengimiz başlangıçta sarıdır. elli mililitre ilave edersek nötrleşme gerçekleşti. Nötrleşme yeşil alanda gerçekleşiyor. O zaman rengimiz yeşildir. yüz mililitre ilave edersek bu sefer de çok fazla baz ilave etmiş olduk. O zaman bazik olacak son durumda rengimiz mavi olacaktır arkadaşlar. yedinci sorumuzda yirmi beş derecede iki yüz mililitrelik bir çözeltinin titrasyonu sırasında pH'ın eklenen çözelti hacmine göre değişimi grafikteki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X noktasında tepkimeye giren iyonların derişimleri eşittir. X noktası arkadaşlar dönüm noktası, yani pH'in yedi olduğu nokta. pH'in yedi nokta oldu, yedi olduğu noktada hidrojen iyonu derişimi ile hidroksit iyonu derişimi birbirine eşit oluyordu arkadaşlar. Bu ifade doğrudur. Eşdeğerlik noktasında çözelti hacmi iki yüz mililitre olmaz. Çünkü eklenen baz iki yüz mililitre. Demek ki bir miktarda asit var zaten, biz asit çözeltisinin üzerine baz ilave ediyoruz. Onun için iki yüz mililitreden daha fazla olur. Bu ifade yanlıştır. Tam nötrleşmenin gerçekleşmesi için asitten gelen hidrojenle bazdan gelen hidroksit mol sayıları birbirine eşit olmalıydı. E, hidrojen iyonu mol şeklinde demiş. Bakalım. Hidroksiti bulabiliyoruz çünkü pH'i verilmiş. pH'i on üç olarak verildiğine göre o zaman P O H'ı birdir. P O H'ı bir ise e, O H iyonunun derişimi on üzeri eksi P O H'tan on üzeri eksi bir yani sıfır virgül bir molar yapar. sıfır virgül bir molar bizim O H iyonumuzun derişimi eşittir mol sayısı bölü e, hacmimiz iki yüz mililitre olduğuna göre sıfır virgül sıfır iki pardon sıfır iki. Buradan da mol sayısı sıfır virgül sıfır iki mol çıkar. Baz sıfır virgül sıfır iki mol çıktığına göre hidrojen de buna eşit olacak tam nötrleşebilmesi için e, üçüncü öncülümüz doğru olur. sekizinci soruda yukarıdaki titrasyon grafiği yirmi beş derecede Y çözeltisi üzerine X çözeltisi eklenerek elde edilmiştir. Şimdi X ve Y çözeltilerime bakayım. Y çözeltisi üzerine X çözeltisi ilave ediyoruz. Demek ki Y çözeltimizin P O H değeri on iki olduğuna göre Y çözeltimiz bizim asit çözeltisi. P O H'ı on iki ise pH'ı iki olur. Onun için de asit çözeltisidir. O zaman X çözeltimiz de baz çözeltisi. Eklenen X çözeltisi bu baz arkadaşlar. Tamamdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Eklenen X çözeltisi bazik özellik gösterir. Doğrudur.
V bir eşdeğerlik noktasıdır. pH'in yedi olduğu nokta, dönüm noktası eşdeğerlik noktası doğrudur. V ikide çözelti baziktir. Biz baz çözeltisi ilave ediyoruz. Eşdeğerlik noktasını aştık. Daha fazla baz ilave ettik. Dolayısıyla çözeltimiz bazik özellik gösterir. Arkadaşlar yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.